Arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Bugün birlikte on birinci sınıflar ikinci dönem ikinci yazılı sınava hazırlık videosu yapacağız. Umarım faydalı olur. Hemen başlıyorum. Şekildeki düzenekte mıknatıs bobine sabit V hızıyla yaklaştırılıyor. Buna göre bobinde oluşan indüksiyon akımının yönü ve şiddeti için ne söylenebilir? E, mıknatısta manyetik alan çizgileri N'den S'e doğrudur. Dolayısıyla manyetik alan çizgilerimiz şu şekilde olacaktır. Bu mıknatısın oluşturduğu manyetik alan. Mıknatısımızdan tabii ki arkadaşlar şu şekilde manyetik alan çizgileri çıkacaktır. Bobine yaklaştıkça bobinden geçen, içinden geçen manyetik alan çizgi sayısı artacaktır. Bu durumda da bobin Lenz kuralı gereği bu artışı azaltacak yönde, yani buradaki B mıknatıs alanına ters yönde bir B indüksiyon alanı oluşturacaktır. Bobinlerde manyetik alanın yönü sağ el kuralıyla baş parmak manyetik alanı dört parmak akımı gösterir. Manyetik alanın şu şekilde olabilmesi için bizim bobinin bobini üstten sarmamız gerekiyor. Dolayısıyla akımın bir yönünde olması gerekir. Şöyle de bir hatırlatma yapalım. Burada bir B indüksiyon alanı oluşmuşsa bunun sebebi bir akımdır. Yani indüksiyon akımının oluşmuş olması lazım. İndüksiyon akımının oluşmasının sebebi de indüksiyon E M K'sıdır. Peki indüksiyon E M K'sı neden oluştu? Tabii ki e, bobinin içinden geçen e, manyetik alan çizgi yoğunluğunun, yani akı değişiminden kaynaklandı. Şimdi akımın yönünü tespit ettik. Şiddetiyle ilgili ne söylenebilir? Bunda şöyle diyelim. Mıknatısımızın kutbu N. Diyelim ki ilk durumda mıknatısa üç D kadar uzaklıkta olsun. Bunu üç eşit parçaya böleceğim. bir, iki, üç parçaya. Bu mesafeler de D olsun. Şimdi manyetik alan arkadaşlar e, tabii ki e, şöyle e, bobine uzaktayken manyetik alan daha az olacaktır. Yaklaştıkça manyetik alan artacaktır. Tabii e, manyetik alan yoğunluğu da e, ne olur? E, uzaklıkla e, ters orantılı olacaktır. Yani e, üç D uzaklığındayken manyetik daha az olur. Şöyle diyelim. İlk durumda oluşturacağı manyetik alan bir bölü üç D. İkinci durumda oluşturacağı manyetik alan, işte mıknatısımız arkadaşlar şu hizaya gelmiş olsun. Bu durumda bir bölü iki D olur. Biraz daha yaklaştırırsak bir bölü üç D olur. Şimdi B'ye altı dersek ilk durumda iki B manyetik alan oluşturmuşsa ikinci durumda oluşturacağı manyetik alan üç B, üçüncü durumda oluşturacağı manyetik alan altı B gibi bir değer olur. Şimdi bu e, süreler birbirine eşit. E, ilk durumda manyetik alan değişimi bakınız bir B kadardır. Sonraki manyetik alan değişimi bakın üç B'den altı B'ye ne kadar oldu? üç B oldu. Dolayısıyla birim zamandaki manyetik alan artışı giderek artmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki akım sabit değil, akım artar şekilde bir indüksiyon akımı oluşur diyebiliriz.
Gelelim ikinci soruya. Sayfa düzlemine dik B manyetik alanında L ve iki L boyundaki K ve L çubukları O noktasından geçen dik eksen etrafında sabit W ve iki W açısal hızlarla döndürülüyor. K'nın uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'sı E K, L'nin uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'sı E L'dir. Bunların oranı nedir? E, manyetik alan içerisinde dönen iletken çubukların uçları arasında oluşan E M K'nın şöyle bir karşılığı var. B çarpı V ortalama çarpı L. Şimdi dönme noktasının e, yani dönme merkezinin e, hızı sıfır. İşte uç noktanın hızı V diyelim. Ortalamayı o zaman nasıl alıyoruz? B çarpı en küçük hız artı en büyük hız çarpı L. Dolayısıyla bavul bölü iki şeklinde oluyor. Düz tel manyetik alanda öteleme hareketi yapıyorsa direkt hızı alıyorduk. Dolayısıyla bavul oluyordu ama dönmede hızın ortalamasını aldığımız için bavul bölü iki oluyordu. Şimdi şöyle bu formülü şöyle uyarlıyoruz arkadaşlar. Çizgisel hızla açısal hız arasında şöyle bir ilişki var. Buradaki W açısal hız, L de telin uzunluğu. O zaman bunu yerine yazdığımızda şöyle oluyordu. B çarpı V'nin yerine omega çarpı L çarpı L bölü iki dersem o zaman E M K'nın değeri B çarpı omega L kare bölü iki olur. Formülün nereden geldiğini hatırlatmış olduk. Şimdi ikisi aynı manyetik alan bölgesinde, dolayısıyla B'ler aynı. iki de sabit. O zaman omega çarpı L karelerden sonuca gidebiliriz. E X diyorum. Doğru orantılıdır. Bunun dönme açısal hızı omega, telin uzunluğu L, yani L'nin karesini alacağım. Diğer için de aynı şeyi yazacağım. Bu da doğru orantılıdır. Dönme açısal hızı iki omega. Telin uzunluğu da iki L. iki L'nin karesini alırsam dört L kare. Bu durumda arkadaşlar ikisini oranlarsam cevabımız bir bölü sekiz olur. Gelelim üçüncü soruya. V hızıyla atılan eksi Q yüklü parçacık bir ve iki bölgelerinde manyetik kuvvetin etkisiyle şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre bir ve iki bölgelerindeki manyetik alanların yönü için ne söylenebilir denilmiş. Şimdi e, arkadaşlar şöyle, öncelikle manyetik alana belli bir hızla giren yüke manyetik kuvvet etki edecektir. Manyetik kuvvetin büyüklüğü de B ve Q'dur. Şimdi e, yine sağ el kuralıyla buluyoruz. Hatta burada gösterimini yapalım. Bakınız baş parmağımız olsun bu. Baş parmak hızın yönünü gösterir. Şöyle gösterelim. Dört par- baş parmak hızın yönünü. Dört parmak manyetik alan. Eğer yükümüz artı yüklü ise avuç içi tele etki eden kuvveti gösterecek. Eğer eksi yüklü ise avuç dışı. Şimdi e, yükümüze bakalım. Manyetik alana girdi. Manyetik alana girmiş halinin hızını bakınız yörüngeye T çizdim. Şu şekilde düzgün çizelim. Bu T, buna etki eden kuvvet arkadaşlar ne olacaktır? Her zaman merkeze doğru olacak ve e, yüke etki eden kuvvet hıza dik olması gerekiyor. Kuvvet her zaman merkezi gösterecek çembersel harekette. O zaman baş parmak hız, e, dört parmak manyetik alan, Eğer arkadaşlar artı yüklü olsaydı avuç içi, artı yüke etki eden kuvvet eksi yük olduğu için avuç dışı. Şimdi baktığımızda evet birebir sağlıyor. Eğer bu bölgede manyetik alan içeri ise bakınız baş parmak hız, dört parmak manyetik alan, yani bilgisayar ekranından içeri doğru. Avuç içi dışarıyı gösteriyor. Avuç dışı e, gerçekten de çizilen çemberin merkezini gösteriyor. Dolayısıyla birinci bölgede manyetik alan içeri doğru. Parçacığımız ikinci bölgeye geldi. Yine hızı yörüngeye T çizdim. E, çemberin merkezi buralarda. Dolayısıyla etki eden kuvvet merkezi gösterecek ve hıza dik olacak. E, yükümüzün eksi olduğunu yine unutmuyoruz. Baş parmak hız. E, dört parmak manyetik alan bu sefer sayfa düzleminden dışarı doğru olması lazım manyetik alanın. Çünkü avuç dışı kuvvet yukarıyı gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci bölgede manyetik alan dışarı doğru olması gerekir. Bunu kendiniz de teyit edebilirsiniz. Baş parmak hız, dört parmak manyetik alan, avuç dışı eksi yüke etki eden kuvvet. E, bu şekilde ikinci bölgedeki manyetik alan yönü dışarı olur. Cevabımız D seçeneği olur. Diğer sorumuz düzgün bir B manyetik alanı içine K ve L tel çerçeveleri şekildeki gibi konulmuştur. K çerçevesinden üç I, L çerçevesinden I şiddetinde akım geçiyor. K ve L çerçevelerine etki eden manyetik torkların büyüklükleri üç bölü dört olduğuna göre çerçevelerin alanı nedir? Önce manyetik torkun büyüklüğünü yazalım. A çarpı B çarpı I. A tel çerçevenin alanı, B manyetik alan büyüklüğü, I de akım. Şimdi e, torkların büyüklüğünü biliyoruz. O zaman yazalım. T K karşılığı üçmüş eşittir. Bize çerçevelerin alanlarını sormuş. Dolayısıyla A'nın yerine S K yazacağız. K'nın e, K çerçevesinin alanı. Aynı manyetik alan bölgesinde B. Bu telden geçen akım üç I. Diğerini yazıyorum. L'ye etki eden tork dörtmüş. Bunların oranı çünkü üç bölü dört. Bunun alanı çarpı manyetik alan, aynı manyetik alan bölgesi olduğu için B yazıyorum. İkinci telden geçen akımsa i'ymiş. Geriye bunları oranlamamız kalıyor. B'ler gitti. Şimdi şuradaki üç ile buradaki üç ile gittiğinde burada dört kaldı. Dolayısıyla, dolayısıyla elimizde kalan S K bölü S L oranı bir bölü dört olur cevabımız. Diğer bir sorumuz düzgün bir B manyetik alanı içinde aynı düzlemdeki K L M iletken tellerinden şekildeki gibi akım geçiyor. Buna göre iletken telin K L, L M, M N parçalarına etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklükleri F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki nedir? E, manyetik alan bölgesi içerisindeki bir telden akım geçtiğinde bu tele bir manyetik kuvvet etki edecektir. Ve manyetik kuvvetin büyüklüğü B çarpı I çarpı L yani bil şeklinde bulunur. Tabi burada arkadaşlar manyetik alanın tele dik olması gerekir. K L kısmına baktığınız zaman manyetik alan tele dik.
Bakınız manyetik alan tele dik. Dolayısıyla K L bölgesinde etki eden kuvvet F bir, B manyetik alanı telden I akımı geçiyor. Çarpı işte telin uzunluğu. Şimdi ikinci parça yani L M uzunluğuna bakalım. Manyetik alan buna dik değil. Şuradaki parçaya dik değil. O zaman bunun dik bileşenini alacağız. Bakın bunun dik bileşeni şu şekilde. Ee, yaklaşık olarak şöyle hesaplayabiliriz. Bakın burada bir, iki, üç bölmeye karşılık geliyor. Yani ben F biri yazarken şuradaki L'nin yerine mesela ne yazalım? dört x bölme diyelim. E, bu durumda ikinci kuvvet için B çarpı aynı akım geçiyor. Burada üç birim dedim. Dolayısıyla üç x yazacağım. F üç için de yine manyetik alan aynı, akım aynı. Buradaki telin uzunluğuna bakarsanız dik uzunluğuna, yani manyetik alanın buna çivi gibi saplanması gerekiyor. Manyetik alan bakın şu yönde. Dolayısıyla bununla e, dik uzunluğu iki birim olacak. Dolayısıyla çarpı iki x yazarız. Burada yerine yazarsak arkadaşlar F bire mesela ben dört F dersem bunun karşılığı üç F, bunun da iki F olur. O zaman sıralamamız da şu şekilde olur. F bir büyüktür F ikiden, o da büyüktür F üç şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi diğer sorumuz sürtünmelerin ve yerçekiminin önemsiz olduğu bir ortamda birbirine paralel X, Y, Z iletken levhalarına E M K'ları epsilon bir ve epsilon iki olan üreteçler şekil birdeki gibi bağlanmıştır. X levhasının önünden V hızıyla atılan artı Q yüklü cismin hız zaman grafiği şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre E M K'ların oranını sormuş. Öncelikle arkadaşlar bu hız zaman grafiğinin altında kalan alanları bulalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Burada bir yamuk var. Yamuğun alanı nasıl hesaplıyorduk? Kısa kenar artı uzun kenar bölü iki çarpı yükseklik, yani zaman ekseni. dört V bölü ikiden iki V çarpı T olur. Hemen buranın alanını hesaplayalım. Bu bir üçgen. İki dik kenarın çarpımı. E, bu arada üç V şu kenar. Burası iki T yapacak. T ile üç T arasındaki mesafe çünkü. iki T bölü ikiden burası da üç V T yapar. Şimdi bu uzunlukları bize gösteriyor. Bakın ilk levhanın levha, e, levhalar arasındaki mesafe iki D'ymiş. Ben buna iki D desem. Burası da üç D'ymiş. Evet, üç V D, üç V T bulduğuma göre demek ki burada problem yok arkadaşlar. Yani şöyle olmuş. Peki bu ne işime yaradı? Buradan bıraktığımız yük iki D uzaklığını aldığında aslında bir levhanın bir ucundan diğer ucuna gelmiştir. Şimdi e, bir yük üzerinde yapılan işi hemen hızlı bir şekilde şöyle diyelim. Bakın birinci levhanın artı ucuna bağlı olan levha eksi, diğer e, artı, diğeri eksi olacaktır.
Arttan eksiye doğru bir elektrik alan oluşur ve bu yüke demek ki bu yönde bir elektriksel kuvvet etki etmiş. Şu yönde bir elektriksel kuvvet etki etmiş. Elektrik alanla aynı yönde. E, o zaman bu yükümüz artıdır. Çünkü artı yüke elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet etki eder. Ve üzerine bir üzerinde bir iş yapılmıştır. Elektriksel işte Q çarpı nedir? Potansiyeldeki değişimdir. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakınız yükümüz V hızıyla serbest bırakılmış. üç V hızıyla maksimum hıza ulaşmış. Ee, kinetik enerjisi bir bölü iki M V kareden V'nin karesiyle doğru orantılı kinetik enerji. Hemen onu da yazalım. Kinetik enerji bir bölü iki M V kare. Dolayısıyla kinetik enerji hızın karesiyle doğru orantılıdır diyoruz. İlk durumda kinetik enerjisi E ise o zaman üç V hızında kinetik enerjisi dokuz E olacaktır. Hızın karesiyle doğru orantılı dedik. Şimdi şöyle oluyor. Bakınız. Yüklü parçacığımız e, birinci levhanın X ucundan Y ucuna geldiğinde şu kadar iş yapmış. Q çarpı bütün bu M K'yı almış. Çünkü buradaki değişim M K kadarıdır. Ve kinetik enerjisindeki değişim yapılan işi verir. Kinetik enerjisi E iken dokuz E olmuş. Dolayısıyla değişim sekiz E'dir. Şimdi ikincisine geçiyorum. Yüklü parçacığımız arkadaşlar E kinetik enerjisiyle bu levhadan başlamıştı. Buraya dokuz E ile gelmişti. Yapılan işin aradaki fark kadar olduğunu söyledik. Yani sekiz E. Şimdi ikinci durumda bakınız hızı üç V'den sıfıra düşüyor. Yani Z levhasına geldiğinde hızı sıfıra düşmüş. Dolayısıyla kinetik enerjisi sıfır olmuş. Peki levhaya ulaşmış mı? Evet, biz buradaki alanı hesaplarken bakınız üç V T'ye üç T demiştik. Dolayısıyla ikinci levhaya ulaşabilmiş. Ulaşabilmişse buradaki E M K'nın tamamını kullanmıştır. E burada da yükümüz yavaşlamış. Neden? Yükümüz buraya üç V hızıyla gelmişti. Bakın buraya çarptığında hızı sıfır olmuş. Dikkat edin, ikinci levhanın bu ucu eksi, bu ucu artıdır. Yani bu yavaşlatıcı levhadır. Neden? Yükümüz artıydı ve bir hızı vardı. Bu yönde hareket ederken e, harekete ters yönde bir elektriksel kuvvet etki etmiş. Neden? E çünkü elektrik alan burada bu yöne e, artı yüke etki eden kuvvet alana zıt yöndedir. Neyse, bunlar detaylar arkadaşlar. Bir, bir nevi de tekrar etmiş oluyorum. Şimdi gelelim ikinci kısma. O zaman şu kadar enerji kaybı olmuş. Q çarpı epsilon enerjisi dokuzdan sıfıra düşmüş. Dolayısıyla bu kadar enerji yemiş. O zaman bunları oranlarsak arkadaşlar Q'lar gider, E'ler gider. O zaman E M K'ların oranı sekiz bölü dokuz olur. Bakın burada yapacağımız şey şudur. E, levhaların bir ucundan diğer ucuna ulaşabiliyorsa, ulaşmışsa ki bu soruda ulaşmış, yapılan işler direkt Q çarpı e, levhaların uçları arasındaki potansiyel fark, yani E M K'lardır. İlk durumda enerjisi birden dokuza çıktığına göre kazandığı enerji sekiz E'dir. Kinetik enerjideki değişim, değişim çünkü işi verir.
Dolayısıyla Q çarpı epsilon bir e, eşittir sekize. İkincisinde dokuz E'lik enerjisi sıfıra düşmüş. Dolayısıyla ikinci levha bütün enerjisini yemiştir. Peki kayıp enerji ne olacaktı? Q çarpı delta V, yani Q çarpı M K'dan buluyorduk. Peki diğer bir sorumuz, elektrik yükleri artı Q ve eksi Q olan cisimler şekildeki konumda tutulurken artı Q yüklü cismin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel kırk volttur. Buna göre K ile L noktaları arasındaki potansiyel fark kaç V'dir? Öncelikle elektriksel potansiyelin karşılığını yazalım. K çarpı Q bölü D'dir. Şimdi bu yükün burada oluşturduğu potansiyel kırkmış. Yani K Q bölü D'nin karşılığı arkadaşlar kırk voltmuş. Ve bu arada elektriksel potansiyel skaler bir büyüklüktür. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bu yükün burada oluşturduğu potansiyele bakalım. O da ne olacaktır? L noktasında oluşturduğu potansiyel K çarpı Q bölü toplam uzaklık dört D. E, kırk bölü dörtten o zaman on volt olacaktır. O zaman yazalım. Bunun burada oluşturduğu potansiyel artı kırk ve şurada oluşturduğu potansiyel artı on V. Şimdi diğer yükün o noktalarda oluşturduğu potansiyele bakalım. Eksi Q yükünün burada oluşturduğu potansiyel. Eksi Q yükünün, şöyle diyelim, eksi Q yükünün K noktasında oluşturduğu potansiyel K Q bölü iki D'dir. K Q bölü D'ye biz kırk demişsek o zaman bu ne olacaktır? Eksi yirmi olacaktır. Burada oluşturduğu potansiyel eksi yirmi. Peki bunun burada oluşturduğu potansiyel K Q bölü D'den, yani kırk yapacak ama yük eksi olduğu için potansiyel de eksi olacak. Şimdi buradaki potansiyellerin toplamını teker teker yazalım. Şimdi şöyle, buradaki toplam potansiyel şu ikisinin toplamı, K noktasındaki toplam potansiyel de buradakinin toplamı. K noktasındaki potansiyel yirmi artı yirmi yapar. Artı kırk ile eksi yirminin toplamı artı yirmi volt yaptı. L noktasındaki toplam potansiyel ise eksi otuz volt. K L noktaları arasındaki potansiyel fark, bunların farkını alacağız arkadaşlar. E, K L'yi bulacaksak şöyle yazacağız. V L eksi V K e, ya da V L K'yı bulacaksak bu durumda da V K eksi V L. Bizden büyüklük istemiş. Yazalım. V L eksi otuz eksi yirmi. Dolayısıyla potansiyel arkadaşlar buradan ne çıkıyor? Eksi elli volt olur. Eğer V K e, eksi V L'yi bulmamız istenseydi bu durumda da e, V K'yı yirmi bulmuştuk. Eksi eksi otuz diyecektik. Bunların toplamı ya da potansiyel farkı elli volt şeklinde olurdu.
Diğer sorumuz eşkenar üçgenin köşelerine şekildeki gibi konulmuş artı Q, artı Q ve eksi Q yüklü cisimlerden eksi Q yüklü cismin elektrik potansiyel enerjisi eksi iki U'dur. Buna göre düzeneğin elektriksel potansiyel enerjisi nedir? Elektriksel potansiyel arkadaşlar nasıl hesaplanır? K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü aralarındaki uzaklık. Şimdi eksi Q yükünün elektriksel potansiyeli, bakın eksi Q yükü ile bunun arasında bir de eksi Q ile bu yükün arasında bir elektriksel potansiyel var. Yani şöyle diyeceğiz. K çarpı, tabi eksi olduğu için eksiyi de almamız lazım. K çarpı Q çarpı eksi Q bölü D. Bu birincisi. Şimdi ikincisi de şu. Yine aynı şekilde artı K çarpı Q çarpı eksi Q bölü D. Bunun toplamı eksi iki U'ymuş. Şimdi arkadaşlar o zaman şu parantezi alalım. Eksi K Q kare bölü D parantezinde alırsam burada iki kalıyor. Bu da eşitmiş eksi iki U'ya. Şu eksi ikiler giderse arkadaşlar o zaman U'nun karşılığı K Q kare bölü D'dir. Şimdi bizden sistemin bütün potansiyel, elektriksel potansiyel enerjisini istiyor. Sistemin bütün elektriksel potansiyel enerjisi bir de şu iki yük arasındaki etkileşimden kaynaklı bir potansiyel daha var. O zaman sistemin toplam elektriksel potansiyelini şu şekilde hesaplayabilirim. Bakın şurada zaten ne çıkıyordu? Ee, bir ve ikiyi hesaplamıştım. O şöyle çıkmıştı. Eksi iki çarpı K Q kare bölü D çıkmıştı. Artı bir de şu üçüncüsünü yazmam gerekiyor buraya. E, yükler bu sefer ikisi de pozitif olduğu için K Q kare bölü D olur. Bunları toplarsam K Q kare bölü D parantezinde şurada eksi iki kalır. Burada da bir kalır. Toplarsak eksi bir çarpı K Q kare bölü D'dir. K Q kare bölü D'nin karşılığı U olduğuna göre o zaman cevabımız eksi U şeklinde olacaktır. Bir diğer sorumuz elektrik yükleri artı dört Q ve eksi Q olan K ve L cisimleri sürtünmesi önemsiz yatay düzleme şekildeki gibi sabitlenmiştir. Elektrik yüklü bir X cismi K ve L ile aynı doğrultuda olacak biçimde L'den kaç D kadar uzak konursa dengede kalır. Şimdi mesela şuraya koyarsak arkadaşlar bir X cismi, elektrik yüklü bir X cismi buraya koyduğumuzda artı yüklü olsun, eksi de olabilir. Şimdi artı yüklü bu cismi öyle herhangi bir e, sınırlama var mı? L'den kaç D elektrik yüklü X cismi K L ile aynı doğrultuda olacak biçimde L'den kaç D uzak konursa dengede kalır. Şimdi artı dört Q yükü bunu ne yapacaktır arkadaşlar? İtecek. Eksi Q çekecek. Fakat elektriksel kuvvetin büyüklüğünü hatırlayacak olursak K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Şimdi buradaki kuvvetlerin eşit olabilmesi için büyük yüke uzak olması lazım. Çünkü yük büyük olunca kuvvet artıyor. E, uzaklık da büyük olması lazım ki küçük yük Onu dengeleyebilsin. Halbuki burada büyük yük buraya yakın, küçük yük uzak. Dolayısıyla yükün burada olma ihtimali kalmadı. O zaman ne olabilir arkadaşlar? Arada bir yerde olabilir mi? Yine aynı yükü yerleştirelim. E, artı dört Q bunu itecek. Eksi Q da bunu çekecek. E, kuvvetler aynı yönde. Bileşke sıfır olmaz. O zaman bir ihtimal kalıyor arkadaşlar. Yükün burada olması gerekir. Artı dört Q bunu itecek. Eksi Q bunu çekecek. Küçük yüke yakın, büyük yüke uzak. Evet, bu şekilde dengede olabilir. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle diyelim. L'den olan mesafeye X diyelim. Ve kuvvetleri eşitleyelim. Şimdi K'daki yükün oluşturduğu elektriksel kuvvet K çarpı dört Q çarpı işte buradaki X yükü Q X olsun. Biz burada artı bir dedik ama Q X de diyebiliriz. Bölü uzaklığın karesi D artı X'in karesi. Bu eşittir. K çarpı eksi Q yükünün oluşturduğu çarpı Q X bölü uzaklığın karesi. Şimdi buradan K'lar gitsin, Q X'ler gitsin, şuradaki Q'lar gitsin. Burada parantezi açmadan iki tarafın karekökünü alacağım arkadaşlar. Şöyle karekökünü alalım iki tarafında. Burada iki bölü D artı X kalır. Diğer tarafta da bir bölü X kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki x eşittir D artı X olur. Buradan X eşittir D olur. Dolayısıyla L yükünden D kadar mesafede olursa dengede kalır. Diğer sorumuz elektrik yüklü X cismi yalıtkan ipe asılarak düşey düzlemde yüklü parçacık yüklü paralel levhalar arasında şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre e, niceliklerinden hangileri artarsa teta açısı artar. Şimdi öncelikle bu yükün bir ağırlığı var. Bir de buna etki eden bir elektriksel kuvvet var. Şimdi arkadaşlar eksi uca bağlı olan levha eksiyle, artı uca bağlı olan levha artıyla. E, yükümüz bu şekilde. Elektrik alan artıdan eksiye biliyorsunuz. Elektrik alana ters yönde bir elektriksel kuvvet etki ettiğine göre yükümüz eksi yüklüdür. Ve bu yönde bir elektriksel kuvvet etki etmiş. Ağırlık da şu. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Buradaki teta açısı. Şimdi o teta'yı bulmak için bakın şu iki kuvvetin e, paralel kenar yöntemiyle bileşkesini alalım. Çok kötü çizdim. Şöyle. Şimdi bu ikisinin bileşkesi arkadaşlar şuradaki ip gerilmesini verecek. Şöyle doğrultuyu denk getirmeye çalıştım ama şöyle yapayım. Evet. Şunu da taşıyayım o zaman. Şu şekilde olsun. Şimdi şuradaki teta açısını buraya taşıdım arkadaşlar. Bakın e, tanjantını alırsak tanjant teta eşittir karşı kenar. Karşı kenar kimdir? Elektriksel kuvvettir. Komşu kenar kimdir? Cismin ağırlığı.
Şimdi biz istiyoruz ki teta açısı artsın. Teta açısının artması için ya elektriksel kuvvet artacak ya da ağırlığı azalacak. Elektriksel kuvvetin karşılığı da E çarpı Q'dur. Bölü M G. E'yi de açalım. Elektriksel alanda V bölü D'ydi. V bölü D çarpı Q. Bir de payda da M G var. Şimdi biz teta'nın artmasını istiyoruz. Levhalar arası uzaklığı arttırırsak arkadaşlar açı ne olacak? Azalacak. Dolayısıyla olmaz. Levhalar, levhaların gerilimini arttırırsak evet tanjant artar. Yükü artırırsak evet yük de açıyla doğru orantılı. Dolayısıyla bu da artar. Cevabımız iki üç olur. Bir diğer sorumuz artı Q yüklü K parçacığı düzgün elektrik alanı içine, L ve M parçacıkları düzgün manyetik alan içine V hızıyla şekildeki gibi atılıyor. Buna göre hangi parçacıkların elektrik alan ve manyetik alan içinde hızının büyüklüğü değişmez? Şimdi değerli arkadaşlar, elektrik alana giren yüklü parçacıklara kuvvet etki eder ve bu kuvvetin büyüklüğü E çarpı Q ile bulunur. Yani yüklü parçacıklar durgun da olsa yüklü parçacıklara elektrik alanda kuvvet etki eder. Fakat manyetik kuvvet etki edebilmesi için arkadaşlar B çarpı Q çarpı B V'den hem yüklü olması gerekir elektrik alandaki gibi, hem de bir hıza sahip olması gerekir. Eğer hızı yoksa manyetik kuvvet etki etmez. Bir de elektrik kuvvetle manyetik kuvvet arasındaki şöyle bir fark var arkadaşlar. Artı yüklere elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet etki eder. Eksi yüklere elektrik alanla zıt yönde. Fakat manyetik alana dik giren e, yüklü parçacıklara etki eden kuvvet hız vektörüne daima diktir. O yüzden hızın büyüklüğünü değiştirmez, sadece yönünü değiştirir. Şimdi birinci şekle bakalım. Bakın artı yük artı yüke elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet etki edecek. Çembersel hareket yapmaz bu arkadaşlar. Çünkü elektriksel kuvvetin hıza dik olma zorunluluğu yok. Neden? Çünkü fizikte iki tane vektörel büyüklüğü çarptığınız zaman sonuç üçüncü bir vektörel büyüklük yapar ve üçüncü vektör bu ikisine dik olmak zorundadır. E, fakat burada elektriksel kuvveti bulurken elektrik alanı yükle çarpıyoruz. Yani bir vektörü bir skalerle çarpıyoruz. Bu şuna sebep olacaktır. Yani sonuç vektörel olacak ama e, elektriksel kuvvet hıza dik olmak zorunda değil. Devamlı kuvvet yönünde artan bir hıza sahip olacak. Dolayısıyla e, buradaki yükümüz arkadaşlar şu şekilde bir sapma hareketi gösterecek ve hızın büyüklüğü devamlı değişecektir. Bakın şuradaki hız büyüklüğü sabit fakat yatayda devamlı hız kazanacak. Dolayısıyla bileşke hız artmış olacak. Hız artar. Burada hızın büyüklüğü değişir. İkincisinde e, parçacığımız manyetik alana dik girmiş. Manyetik alana dik girmişse buna bir kuvvet etki edecek ve kuvvetin e, yönünü de yine sağ el kuralıyla baş parmak hız, dört parmak manyetik alan, avuç içi artı yüke etki eden kuvvet.
Bu şeklin üzerine koyduğumuzda sayfa düzleminden içeri doğru bir manyetik kuvvet etki edecek. Ve bu manyetik kuvvet içeri doğru cisme ya da bu yüklü parçacığa düzgün çembersel hareket yaptıracaktır. Hızın büyüklüğü değişmeyecek, sadece yönü değişecektir. Dolayısıyla büyüklüğü değişmez. Üçüncü parçacığımızda yine manyetik alana dik giriyor. Hız baş parmak, dört parmak manyetik alan, avuç içi artı yüke etki eden kuvvet. Kuvvet daima manyetik kuvvet olduğu için hıza dik olacak. Yine bu cisme çembersel hareket yaptıracak. Dolayısıyla hızın büyüklüğü değişmeyecektir. Bir diğer sorumuz sayfa düzlemine dik ve düzgün manyetik alan içinde artı Q yüklü parçacık şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapıyor. Buna göre parçacığın açısal momentumunun büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle arkadaşlar bu yüklü parçacığa bir manyetik kuvvet etki edecektir. Bu manyetik kuvvet cisme çembersel hareket yaptırdığı için bu kuvvetin ismi merkezcil kuvvet olacaktır. Manyetik kuvvetin büyüklüğü B çarpı Q çarpı V idi. E, merkezcil kuvvet M V kare bölü R idi arkadaşlar. Buradan hızlardan birer tanesi giderse o zaman e, M V içler dışlar çarpımı yaparsak B çarpı Q çarpı R'dir. Peki açısal momentum neydi arkadaşlar? Çizgisel momentum çarpı yarıçaptan bulunabiliyordu. Dolayısıyla L'yi şu şekilde yazabiliriz. M V R. Biz M V'nin karşılığını biliyoruz zaten. Hemen yazalım. B çarpı Q çarpı R'dir. Burada bir tane daha R var. O zaman açısal momentumun büyüklüğü B çarpı Q çarpı R kare şeklinde olacaktır arkadaşlar. Bu biraz on ikinci sınıflara yönelik bir soru olmuş. Onu da belirtelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar sorularımızı çözmüş olduk. Umarım faydalı olur. Son soru size hitap etmiyordu. Onu özellikle belirtelim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.